Şimdi aklına gelmiyor mu? Kabus bitti yani.
Bizim için bitti. Ama onun için yeni başlıyor abi. Annem nasıl? Ben Hançer'e söz verdim.
Sen de, ben de yeni bir hayat kuruyoruz. Hayatımıza dahil etme onu gülüm.
Metin, hedeflerine ulaşmak için, bu sefer Hançer'in gözünü korkutmaya başlayacaktır. Hançer'in, Cihan için mücadelesini görünce, onu bebeğiyle tehdit edecektir. Mukadder, Metin'in Cihan'dan vekaletname aldığını öğrenince, içini bir korku saracak ve Metin'in bu işi bilerek fırsata çevirdiğini anlayacak. Hançer, Cihan'ı kurtarabilmek için, hem Engin'den hem de Esma'dan yardım isteyecek. Engin, kardeşim dediği Cihan'a yardım etmek için elinden geleni yapacak, hatta Cihan'ı kurtarmak için, avukatlığını Engin yapacak. Metin, Sıla'yı da kızdırmayı başaracak. Dizi analizleri için kanalımıza abone olmayı unutmayın.